Merhaba arkadaşlar, konumuzun adı hücrelere isim verme. Peki hücrelere isim vererek hangi avantajları sağlayacağız? Onları örneklerle açıklamaya çalışalım. Öncelikle bir dosyamızı tanıyalım. Dosyamızda 3 tane sayfa var. Alış satış, gelir gider, kar zarar. Alış satışta ürün adı, alış fiyatı, satış fiyatı ve kar var. Gelir gider sayfasında da tarih, gelir türü, gelir, gider türü, gider, kar, zarar. Kar zarara tarih, kar, zarar var. Şimdi ben buraya bilgisayarın alış fiyatını yazdırmak istiyorum şuraya. Hemen eşittir diyorum. Hangi hücrededir? B2'dedir. B2 yazıyorum. Enter'a basıyorum. 7500 yazdım. Burada da yazdırmak istiyorum şu sayfada. Nasıl yazdırıyorum burada? Eşittir yazıyorum. Tabi bulunduğu sayfa. Bulunduğu sayfa hangisidir? Alış satış. Alış satış. Ünlem işareti. Sonra bulunduğu hücre B2. 7500 yazdım. Peki bunu ben daha kolay nasıl yazabilirim? Şöyle gelirim, ben bu hücreye bir isim veririm. Burada iken şu B2 yazıyor. Şuraya bilgisayar yazayım. Mesela adı bilgisayar olsun. Bilgisayar. Artık bu hücrenin adı hem bilgisayardır. Bakın hem bilgisayardır hem de B2'dir. Yani ikisini de kullanabilirim. Bakın burada ne yazıyor? B2. Hala yazıyor 7500. Buraya yine B2 yazayım. Yine yazacak. Peki buraya bilgisayar bu sefer yazayım, eşittir. Bakın bilgisayar da çıktı aynı zamanda. Enter'a bastım. 7500. Bir güzel, güzel özelliği daha, hangi sayfada olursa olsun o sayfanın bulunduğu sayfanın adresini yazmadan sadece adını yazmam yeterli. Bakın bilgisayar çıktı. Enter'a bastım. 7500. Başka bir sayfaya geçeyim. Böyle yazdım bilgisayar yine geldi. Güzel bir özellik. Peki burada diyelim ki binlerce ürün var. Hepsine ayrı ayrı isim vermek zor. Bunları nasıl toplu olarak isim verebilirim? Hemen şunları seçerim. Formüllerdeyken şurada seçimden oluştur diyorum. Burada sol sütunu kullansın. Yani şuradaki isimleri şu sütuna versin. Tamam diyorum. Artık dikkat edin. Ekran kartı, monitör, modem falan neyse. Şuraya modem yazalım. Şöyle Enter'e bastık. 1200. Evet, aynen öyle. Şimdi geldik şuraya. Şurada yazdırabilir miyiz? Bakalım modem diyelim. Şöyle Enter'e bastık. Burayı da yazdık. Peki bunları yaptık. Peki bu zarar, bu tabloları nerede kullanacağız? Şimdi bakın şuraya alış fiyatının alış satış sayfasına ben atıyorum ayın 15'inde ne kadar kar ettiğimizi bilmek istiyorum. Yazdırmak istiyorum daha doğrusu. Hemen şuraya bir 15 yazalım da. 15.01 2021. Hatta iki kere yazayım çünkü bir örnek daha yapacağız. Şöyle 15.01. Şimdi şuraya geleyim. Kar zarar ayın 15'i. Hangi hücrededir? Bakalım B10'da.
Hemen geliyorum. Şuraya nasıl yazdıracağım? Eşittir diyorum. Hangi sayfada kar zarar? Buraya kar zarar yazdım. Ünlem işareti koydum. B10'daydı. B10 yazdım. 3607. Peki ben buraya geleyim. Bunlara isim vereyim. Tarih olarak isim vereyim. Şunları seçeyim. Şunları seçtim. Ve yine seçimden oluşturayım. Yani şunların isimleri tarih olsun. Soldan alsın. Tamam dedim. Şimdi bakın. Şuraya geldiğimiz zaman alt tire koydu. Tarihleri alt tire ile başlatıyor. Eğer boşluk varsa yine alt tire koyar. Ayın 15'in adı ne oldu? Alt tire, bakın alt tire 15 01 2021. O zaman alış satış şeyine geliyorum. Buraya eşittir yazıyorum. Alt tire 15 bakın çıktı. Tab tuşuna basıp enter'e bastım. 3607. Mesela ben buraya ayın hangi tarihi yazalım? 12'sini yazalım. Eşittir dedik. Alt tire dedik. <laughs> 12 pardon. 12 dedik. Enter'e bastım. Bakın hemen yazdı. Doğru mu yazdı onu kontrol edelim. Ayın 12'si. Evet, 2610. Peki bir özellik daha. Komple, yani komple değil, belirli bir bölgeye isim verebilirim. Bakın şunlar mesela alış. Ben bunlara alış diyeyim. Alış dedim. Peki bu bana ne avantaj sağlayacak? Şimdi geldim buraya. Ben toplam işte bir ürün aldım. Yani komple ürünleri kaça aldım? Toplamı kaça aldım? Onu merak ettim. Şimdi onu nasıl hesaplayacağız normalde? Şuraya geliriz ve topla deriz. Tabii oraya gelmek zorunda değiliz ama topla dedik. Şu ürünleri şöyle seçtik ve topladı. Mesela atıyorum buradan mı hesaplamak istiyorum. Şuraya geldim. Yine topla dedim. Topla dedim. Ve şunları seçtim. Ondan sonra Enter'e bastım. Yine hesapladım. Ama ben bunlara alış demiştim. O zaman artık bununla uğraşmaya gerek yok. Sadece şuraya geliyorum. Topla diyorum. Ve şuraya alış yazıyorum. Bakın alış çıktı. Enter'e basıyorum. Hemen hesapladım. Peki ben şöyle alt alta değil, belirli bir bölge. Yani mesela Ciro'yu hesaplatmak istiyorum. Şöyle geldim. Bunlara Ciro dedim. Ciro ismini verdim. Artık Ciro'yu hesaplatmak kolay. Hemen buraya geliyorum. Yine topla diyorum. Ve buraya Ciro yazıyorum. Enter'e basıyorum. Bakın 28.060. Peki doğru mu hesapladı bakalım. Evet, 28.060. Peki burada bir isimde herhangi bir hata yaptım. Ben bu hatayı nasıl düzeltebilirim? Nereden düzeltebilirim? Hemen şurada ad yöneticisi var. Bakın şurada ad yöneticisi. Diyelim ki şu bilgisayarı veya bilgisayarı tamam değiştirelim. Düzenle diyelim. Bunun adını atıyorum bir yere daha yazalım. O şekilde değiştirebiliriz. Bakın artık iki tane R'dir. Yani buraya ben sadece bilgisayar yazarsam çıkmaz. Bakın ama iki tane R yazarsam çıkar bilgisayar.
Pardon, şöyle bilgisayar. Bakın iki tane R. Hemen yazdım. Bir de işte isimleri hepsini görmek istiyorum. Yani unuttum ne yazmıştım, nasıl yazmıştım. Onu da F3'e bastığım zaman hepsini görür. Bakın burada hepsini görmüş oluyoruz. Bir şey daha yapalım. Bir otomatik bir formül yapalım. Yani fonksiyon gibi bir şey yapacağız. Hangi hücredeyse, diyelim ki şuradayım. Şuradakilerin hepsinin toplamını yapan bir formül yapalım. Bak. Şimdi şuraya geleyim. Amacım neydi? Dedim ki ha şunları toplayacak. Yani şunları toplayacak. Atıyorum buradaysam şunları toplayacak. Ben buraya geleyim. Ve başlayayım hemen. Ad yöneticisi diyorum. Yeni diyorum. Adı ne olsun? Bölge toplu olsun. Bölge toplu olsun. Toplu olsun. Geldim şuraya. Eşittir dedim. Topla dedim. Topla. Ve geldim şu. Şurayı şöyle yaptım. Bir nokta üstte dedim. Kapattım. Şimdi sabitlemeyi görmüştük. Bakın ilki buradan başlayacak. Ama diğeri bulunduğum yer olsun. Dolayısıyla şu dolarları bir sileceğim ben. İkinizin dolarlarını sileceğim. Bakın şurayı sildim. Şuraya da geleyim. Şunu da sileyim. Tamam dedim. Bakın artık ne? Bölge topla diye bir yerim var. Şimdi geldim buraya. Şimdi ne yapacaktım? Şunu da silelim de şöyle. Şu tarihleri silelim, bize sorun çıkarmasın. Şöyle geldik. Şimdi ben ha şuraya geldim ya. Şunların toplamını bulmak istiyorum. Şöyle geliyorum. Eşittir diyorum. Neydi adı? Bölge toplam. Şöyle yaptım. Bakın seçti. Enter'e bastım. Hemen topladı. Bakalım gerçekten doğru mu topladı? Şöyle. Evet. 13.479. Evet. Bu derste de anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Hayırlı günler dilerim.